Ruşen agam.
Heh.
Hadi sen içeri geç. Hava soğuk.
Yok oğlum, birimiz dışarıda dursun, ne olur ne olmaz.
Tamam işte ben durayım agam.
Ya oğlum soğuk burası. Dururum ben.
Tamam agacığım ya. Hadi ne olur güzel agacığım.
Ya şey su var. Aman be oğlum ya.
Hadi.
Kitle kapıyı.
Tamam tamam agam.
Selamünaleyküm.
Aa, neredesin sen ya?
İçeride mi?
İçeride. Dur dur. Kilitli kapı. Anahtarı vereyim. Ne oldu?
Evde biraz kıyamet koptu da abi.
Bir günümüz vukuatsız geçsin. Bir günümüz ya.
Ruşen'a... Şesu!
Ne oluyor lan?
Abi iyi misin?
İyiyim ben iyiyim, merak etme Kartal.
Ruşen Aga!
Ya kaçtı adam ya.
Ya bırak herifi falan, sen nasılsın?
Ya oğlum iyiyim ben, kaçtı adam, gidin yakalayın şunu ya.
Tamam. Ambulans çağır.
Konyalı. Burası sende.
Şesu!
Yok değil mi? Kaçmış.
Bizim çocuklara haber ver. Her yere arasınlar. Yalnız mahalleli korkutmasınlar. Sessiz sedasız. Parası yok, arabası yok. Fazla uzaklaşmış olamaz.
Ne tarafı abi?
Sen devam et kardeşim. Ben sana söyleyeceğim, devam et.